Saygıdeğer arkadaşlarım, işte bu küçük bıdığımızı on bir gündür veterinere taşımamıza rağmen hiçbir derde deva olunamadı. Gün be gün kötüye gitti. İşte şimdi nefes almakta da zorlanıyor, normal yürümekte de zorlanıyor. Oysa ilk günde yerden bu masanın üzerine bile zıplayabiliyordu arkadaşlar. Ne yazık ki kaybedeceğiz böylesine sevimli, cana yakın, insan dostu. Evde kitap okurken hep yanı başımda, dizimin arasında durur. Gecede boynumda, göğsümde yattı hep. Geldi geleli on bir gündür. Ama ne yazık ki derdine derman olamayacağız. Bu büyük bıdığımız ise bir ara iyileşmişti dediğim gibi. on gün kadar falan güzel yemek yedi. Ama birkaç gün önce yemez oldu. O da cumartesiden beri veterinere gidiyor. Yeniden yemeye başladı. Toparladı. Bakalım onu da iyileştirebilecek miyiz? Onun bir benzeri daha vardı. O iyileşmişti. Ama bugün o da yemez oldu hiçbir şey. Onu da götürdük veterinere. Yiyebilir, bundan sonra yiyecek. Ağrı kesici verdik dediler. Bakalım artık. Yani bu canlarımızı yaşatmak istiyoruz ama gücümüz yetmiyor. Ne yazık ki bağışıklık sistemleri gelişmediği için virütük hastalıklar vurunca hayvanlar toparlanamıyor. İşte farkındalık oluşunca da bu canlar hastalandı mı, sokakta gördün mü dayanamıyorsun. Bana ne deyip geçip gidemiyorsun. Aynen acı çeken insanları gördüğümüz gibi bir ağaca kıyım yapan, kesen durumlara tanık olduğumuz gibi ya sana ne geç git diyemiyoruz arkadaşlar.
Hani halkımız der ya, bu yüreği köpekler yesin. Ne çektiysek bu yürekten başımıza gelenler diye. İşte bizde de böyle vicdan, merhamet, acıma hissiyle dolu bir yürek oluşmuş. Yani halkımıza karşı sevgimizle, tutkumuzla, bağlılığımızla, vatanımıza karşı bağlılığımızla, Kuvayi Milliyeci atalarımıza karşı bağlılığımız, sadakatimiz de oradan geliyor arkadaşlar. Şimdi gelirsek siyasi meselelere, biz hep ne dedik arkadaşlar? Yunanistan, Ermenistan ulusal kimliklerini Türk ve Türkiye Cumhuriyeti düşmanlığı üzerine inşa etmişlerdir diye. P K K, P Y D, Y P G, D E M, Barzanistan da siyasi kimliklerini aynı oranda Türk, Kuvayi Milliye, Türkiye Cumhuriyeti düşmanlığı üzerine inşa etmişlerdir arkadaşlar. Bu yüzde yüz kesin gerçektir. Amerika bunları böyle doktrin etti arkadaşlar. İflah olmazlar bunlar. Ve sınıf karakterleri bu bir de. Yani bunlar Kürt halkının değil, Kürt feodallerinin, Kürt derebeylerinin, Kürt ağalarının, Kürt burjuvalarının, Kürt tefeci bezirgan sermayedarlarının partisidir arkadaşlar P K K, D E M, P Y D, Y P G. O yüzden sınıf karakterleri böyle oynamalarını emrediyor onlara. Bir de tabii Amerika'nın hizmetindedirler arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan birden sosyalist kampın yıkılışından itibaren doğrudan P K K, APO dümeni Atlantik'e, Miami'ye kırdı, orada demir attı. Ve doksan birden bu yana, yani otuz dört senedir Amerika'nın birebir emrinde ve hizmetindedir arkadaşlar. C I A ile beraber çalışırlar. Şimdi de Trump, C I A, Thomas Barrack ve diğer askeri şeflerle, yani CENTCOM eski komutanı Michael Kurilla'yla ve yeni CENTCOM komutanı Cooper'la beraber çalışıyorlar arkadaşlar. Şimdi on Aralık iki bin yirmi beş tarihli Kürdistan yirmi dört nokta com nokta tr haber sitesinden okuyoruz arkadaşlar. Mazlum Abdi Trump'a seslendi. A B D S D G'yi desteklemeli. S D G'nin alternatifi yok. Zaten iç içeler ya. yirmi iki tane üs kurmuş Kuzeydoğu Suriye'deki Pekekistan'da ve yüz bin kişilik ağır silahlarla, hava savunma silahlarıyla donattığı bir ordu kurmuş. Ne diyordu bu konuda da Mazlum Abdi? yetmiş bin kişilik savaşçı ordumuz var. otuz bin kişilik de iç güvenlik kuvvetimiz var silahlı demişti. Yani toplamda yüz bin savaşçımız var demişti arkadaşlar. Okuyoruz. The Jerusalem Post yazarı Kunta Ahmet'e Heseke'de askeri üste konuşan Mazlum Abdi, Rojava'daki güvenlik durumu, DAEŞ'li tutukluların yarattığı riskler ve Şam'daki geçiş süreci hakkında açıklamalarda bulundu. Kürdistan bölgesi ile ilişkilere de değinen Abdi, Kürdistan Bölgesi Başkanı Neçirvan Barzani'nin desteğinden övgüyle söz ederek, Neçirvan Barzani'nin desteği için çok minnettarız ancak çok daha fazlasını yapmak için alan var dedi. Mazlum Abdi, Suriye'nin geleceğinde ademi merkeziyetçilik modelinin önemini de yeniledi. Yani yerinde bağımsız yönetim arkadaşlar. Bize karışmasın Şam yönetimi diyor yani. Biz kendi işimizi, kendi yönetimimizi kendimiz sağlayalım diyor. A B D'nin Suriye politikasının sadece askeri değil, siyasi olarak da güçlenmesi gerektiğini savunan Abdi, Başkan Trump Suriye'yi yeniden harika yapmak istiyor. Bunu yaparken S D G'yi, yani P Y D Y P G'nin yeni adı S D G biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaparken S D G'yi desteklemeli ve S D G yeni Suriye hükümetinde yer almalı. S D G'nin alternatifi yok sözleriyle Washington yönetimine çağrıda bulundu.
Evet arkadaşlar, biz ne dedik? Amerikancı Burjuva Kürt Hareketi. Amerika ile etle tırnak gibi kaynaşmışlar artık. Bunların ayrılması, ayrışması, bağımsız oynamaları olası değil. Her ikisi de çıkar ortaklığına girmişler arkadaşlar. A B D'nin B O P haritasıyla P K K, P Y D, Y P G'nin Kuvayi Milliye, Türk ve Türkiye Cumhuriyeti düşmanlığı birebir örtüşüyor arkadaşlar. Bu bakımdan bunların ayrı oynamalarını beklemek hayal aleminde yaşamak olur. Saygıdeğer arkadaşlarım, demek ki biz yıllardan bu yana gerçeğin ta kendisini ortaya koyuyoruz, onu dile getiriyoruz. Ve saygıdeğer halkımızdan da her zamanki gibi tek bir şey bekliyoruz, anlaşılmak. Kalın sağlıcakla.